Ümmügülsüm küçük kaydırağa geldi. Annem merdivenden çıkar mısın? Büyük kaydırakta kocaman abiler geldi. Ümmügülsüm kaymak istemedi orada. Ve öbür sarı kaydırakta kaymak istemedi. En küçüğüne geldi şimdi. Abisi de Ümmügülsüm'ü sinir etmek için elinden gelen her şeyi yapıyor parkta. Hadi kay annem, ben bakıyorum sana. Ben kızarım abine. Yok yok tamam hadi. Hadi lütfen hadi.
Tamam.
<laughs> Adem ona sürünme anneciğim, bak zaten hastasın. Adem neden yapıyorsun annem böyle? Ha? Niye kardeşini böyle kızdırıyorsun? Yok prensesim gel. Gel prensesim gel annem. Gel bir tane. Adem rahat bırakır mısın? Ya git başka yerden kay anneciğim. Sen mahsus sinir etmek için kayıyorsun buradan kızı. Yok ağlama annem hadi. Bu hem küçük kızıma göre abisi, sen kocamansın. Hadi annem. Ümmügülsüm hem sallanıyor hem kayacak. Hoppa. Aferin kızıma. Abi sinirlendiriyor kızımı, kızdırıyor. Skuterını alıyor arkadaşlar. Ümmü Gülsüm'ün lambası var, onu alıyor. Alıp alıp kaçıyor. Kızımı hep kızdırıyor abisi. Kızdırdığı zaman da hoşuna gidiyor bunu üzdüğü zaman.
Sen anne.
Annem sallarım prensesim. Hoppa.
Şeker.
Geldi abisi. <laughs> Hadi abin sallasın biraz hızlıca. Hadi bakalım. Hoppa.
Hadi sana. En hızlısı.
En hızlısıymış abisi.
Kamera kadar. Kamera kadar.
Nereye kadar?
Kamera kadar.
Kamyona kadar mı? Ne kamyonu?
Kamera. Hani yüzüğe kadar.
Evet.
Yüzüğe kadar sana beni. Ee.
Yukarı kadar en yükseğe. Hadi bakalım.
Ya.
Yavaş.
Ya bana
Bak yine o arkada. Adem bak lütfen böyle muzurluk yapacaksan hiç yapma. Git yürü. Bir taraftan sallıyor, bir taraftan kafasına vuruyorsun annem lütfen.
burada ben ayakkabımdan zaten ederim.
Bak o da ayakkabısını seni pis edermiş. Sen de öyle yapma anneciğim abine. <laughs> Tamam Adem bırak hadi anneciğim. Bırak oğlum hadi.
O da ondan sonra.
O da ondan sallansın. Nanik yapıyor bak bize. Nanik sensin. Nanik Adem. Boğazı ağrıyor Adem'in. Hadi gidelim mi artık annem eve?
Hayır anne.
Ne yapalım ya? Adem vallahi hastasın, boğazın ağrıyor ama Ümmügülsüm sinirlendirmekten hiç geri kalmıyorsun anneciğim. Gerçekten.
Anne bu yapar mısın?
Hayır bırak git. Hayır bırakır mısın? Ya bırak be, hayır Adem. Hayır bırak. Bu Ümmü Gülsüm'ün, hayır. <laughs> Ümmü Gülsüm'e lazer tuttum. Çiv çiv. Salla bir abisi kızımın, bir salla bir salla. Bir salla sonra veririm. Sonra bir salla. Yavaş ama güzel şekilde sallıyorsun. Hadi bakalım. Güzelce abi gibi. Bak güzel <laughs> salla diyorum hala. Evet.
Ya derim.
Lazeri biraz abin alsın, biraz sonra sana vereceğim.
Hayır anne. Hayır, hayır. Ya anne ya.
Biraz sonra ver. Sen sallan, sallamayı bıraktıktan sonra giderken sana vereceğim annem, tamam mı?
Ya anne bu iyi değil.
Gözünü tutma.
Ya.
Ver ver tamam. Yok annem al, al tamam, yok ağlama sana, ağlama. Hemen ağlıyorsun hemen al.
Anne.
Al. Al. Heh. Annem.
Sana beni.
Sallayayım mı seni? Hızlıca sallıyorum işte anneciğim. Başkalarını tutma. Hemen gözleri doluyor. Hemen ağlıyor. Bak Adem bu sefer de <laughs> geldi buradan. Kedi gibi giden tuttu. Yine sinirleniyor ve Ümmü Gülsüm de adı belli ne güldüğü belli gerçekten.
Asla. Ya beni bıraksana be.
Adem bıraksan niye sallanmasını engelliyorsun? Yok prensesim yok. Hadi bir arkadaşlara bir bay bay yap hadi bakalım.
Hayır.
Yapmayalım mı?
Hayır.
Tamam iyi o zaman.
Ben de.
Tamam. Bitmesin mi? Ne yapalım peki?
Sen de beni.
Sallayayım mı? Hiç de videoyu kapatmak istemiyor yani. Hiç de istemiyor.
Ya abi sen diyor.
Güzel sallasın abin anneciğim güzelce.
Hayır. Bu beni zaten sanmıyor. Aa!
Ya Adem bak sabahtan beri mahsus yapıyorsun annem, bak seslenmiyorum gerçekten sinirlenmeye başladım artık anneciğim. Allah'ım ya. Gerçekten Adem hem beni hem Ümmü Gülsüm'ü sinirlendiriyor. Hadi gel dönme dolaba binelim mi biraz anneciğim? Şuradaki sarı dönme dolaba binelim mi anneciğim biraz?
Evet.
Hadi inelim. Dur bakalım bekle hoppa.
Benim. Kutu yapabilirim.
Dikkat edelim hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi dönme dolaba.
Ya!
Oo baban yine Adem'i uçuruyor. Murat yavaş salla, yavaş çevir. Zaten hasta ikisi de. Hadi bakalım yavaş yavaş. Bunu da, buna da biniyoruz gidiyoruz tamam mı anneciğim?
Tamam dönelim ha. Dön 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 dön. Yeter bence. Ümmügülsüm bir taraftan şey yapacak. Lazer tutmaya çalışıyor. Adem lütfen yapma anneciğim.
Ya ben